Evet arkadaşlar merhaba. yedi Eylül iki bin yirmi bir Kocaeli akşam programında tekrar beraberiz. Kocaeli'de sekiz koşulu bir program var bugün. Evet arkadaşlar, Kocaeli on yedi kırk beşten itibaren birinci koşu başlıyor. Biz üçüncü koşudan itibaren alıyoruz. Hemen üçüncü koşuya intikal edelim. Altılı Ganyan üçüncü koşuyla başlıyor. Maiden bir koşu. Dişiler, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. Evet, e, Kocaeli genelde arkadaşlar bizim en zayıf olduğumuz diyeyim size öyle e, nokta. Çünkü zaten Kocaeli biliyorsunuz İstanbul, Ankara, Bursa karışım. Enteresan bir yer. Böyle e, sonradan monte edilmiş bir e, hipodrom burası. Hem Bursa'ya yakın hem e, İstanbul'a yakın, Ankara'ya yakın. Yani e, burada öyle bir sirkülasyon var ki buradaki e, atları takip etmek, hani e, performansları bazı atların e, hipodromlara göre değişiklik arz ediyor. E, o hipodromlarda, e, o toprak zeminde, o çim zeminde daha iyi koşuyorlar veya koşamıyorlar. Bunu Kocaeli'de tayin etmek biraz zor gerçekten. E, yani bilemiyorum, Kocaeli'de biraz çekincelerimiz var açıkçası söylemek gerekirse. Bizim e, en zayıf olduğumuz hipodrom burası. Biz bunu hani açıkçası size söylüyoruz. Hani değerlendirirken bizim e, görüşlerimizi de e, bu en, buna kale alarak değerlendirin. Biz hiç kimsenin para kaybetmesini istemeyiz, bir kuruşunu bile. Yani yardımcı olmaya çalışıyoruz ama yardımcı olmaya çalışırken de e, kaş yaparken göz çıkartmayalım. E, bunu söylemek isteriz ama bildiğimiz atları, tabii ki inandığımız atları, analiz analizdir. Yani sonuçta Hong Kong'un da analizini yapıyoruz. E, yeri geliyor Şili'nin de yapıyoruz. <clears throat> Şimdi e, bu e, Maiden koşu iki yaşlı İngilizler, toplam on dört safkan var. Tam altı tane safkan çıkarttık burada. beş numaralı Copacabana Mustafa Çiçek'le. Mustafa Çiçek bu tarafları seviyor. Bu Kocaeli, Bursa, İzmir buralara geliyor. Copacabana da iyi bir safkan. iki kere koştu. Kum pisti aşinalığı da var. <clears throat> Normal şartlarda kazanması lazım bu atın. <clears throat> Evet, yedi numaralı Kızım Simge Görkem Özçelik'le ikinci atımız. on dört numaralı Yen Fener. Yen Nefer. Yen Fener dedim yalnız. Fenerli olanlar varsa. Yen Nefer arkadaşlar. Ayhan Kurşun'la. sekiz numaralı Keremitane Ferit Yardımcı'yla. altı numaralı Gold Madal Muhammed Mir Bilgin'le ve bir numaralı Akser Kadir Tokaçoğlu'yla arkadaşlar. Burası için e, yeterli. Ben açıkçası bu Yen Nefer'den biraz e, güzel koşu bekliyorum. beş yedi on dört sekiz altı bir normalde altı tane atımız bizim. E, tabii ki burada altı ve e, beş de güzel koşacaktır diye düşünüyoruz. Çalışmaları da fena değil. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci ayağa geçtik. Dördüncü koşu. Handikap on dört. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar.
on beş tane e, safkan var burada. E, bu on beş tane safkan e, içerisinde gördüğünüz gibi iki tane de ekür grubu var. Evet arkadaşlar, iki numaralı Miray Kız'la başlayalım. Ayhan Kurşun'la kolay kolay bırakacağını düşünmüyorum. Miray Kız çok iyi bir safkan arkadaşlar. E, çim pistte performansını kumda zorluyor şimdi bunu. E, bakalım ne yapacak burada. Ekürisi son Başak'la beraber iyi bir performans olacaktır. altı numaralı Rüzgar'ın Hızı Mustafa Çiçek'le yine aynı şekilde. E, yedi numaralı Asilana Alaaddin Küründük'le ve dört numaralı Betsy Kadir Tokaçoğlu arkadaşlar. E, yeri olanlar burada on beş numaralı Oğul Şah'da bir e, çentik atabilirler. E, bir şekilde iyi koşacaktır. E, iki, altı, yedi, dört ve on beşte mutlaka e, kuponlara ilave etmekte yarar var arkadaşlar. üç koşusunda da otuz bir handikap puanı toplamış bir safkandan bahsediyoruz şu anda. Evet. E, beşinci koşudayız. Saat sekizde handikap on beş, üç ve yukarı İngilizler bin beş yüz metre kum piste çıkacaklar. üç tane safkan burası için yeterli. üç numaralı Beornet e, Okan Akel'le, dört numaralı Mühendis Görkem Özçelik'le ve beş numaralı Win for Elif Nurettin Şen arkadaşlar. Yani üç, dört, beş diyoruz. Şimdi tabii burada yazmadığımız atlar var ama arkadaşlar baş edemeyiz yani. Ee, burada çok fazla iyi safkan da var. Rakı Bayram da yine tekrarladı. E, Foto da kaybetmişti yanılmıyorsam. E, o koşuyu da tekrarlı bir Kolektör çok iyi bir safkan. Deep Price çok iyi bir safkan. Ve Sarper Ançu çok iyi bir safkan. Yani baktığınız zaman e, dokuz, on, on bir, on iki hepsinin burada yazılması lazım. Ama biz arkadaşlar burada e, handikap on beşin fizyonomisi gereği e, ağır kilolardan e, daha fazla ümitliyiz. E, üç, dört, beş diyoruz buraya. Hatta yeri olanlar bir numaralı e, Barbaros ve iki numaralı Balyacı Salih'i e, ve altı numaralı April One'ı dahi düşünebilirler. Ama biz burada üç atla geçeceğiz. üç, dört, beş diyeceğiz buraya. altıncı koşu kısa vadeydi. dört ve yukarı Araplar. bin sekiz yüz metre kum piste çıkıyorlar. E, altıncı koşuda sekiz tane safkan var ve üç tane safkan bizim için burada ön planda. altı numaralı Aşkartay Gökhan Gökçe ile üç numaralı Rus Damat arkadaşlar. Bu sefer iyi koşu bekliyoruz Rus Damat'tan. Ee, Okan Gökçe ile burada. Ve son olarak da beş numaralı Anayurt diyoruz Mustafa Çiçek'le. Ee, her ne kadar e, iki defa birinci gelse de son oğlum gibi dört beş defa da birinci gelebilir. O yüzden o bir önem taşımıyor. Ee, tabii ki burada Emirsoy ve diğer safkanlar da var ee, arkadaşlar. Masum Kral gibi, Son Oğul gibi ama biz almadık onları. altı üç beş diyoruz buraya. altı üç beş, biraz da üçten Rus Damat'tan e, çok iyi bir koşu bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, e, yedinci koşu handikap on altı, üç yaşlı İngilizler iki bin metre kum. Buradaki e, durum şu. iki numaralı King is Back Banko arkadaşlar. Durumumuz bu. E, kolay kolay bırakacağını düşünmüyoruz bu koşuyu. Tabi burada bakın Vedado var. E, hemen altında üç numaralı. Krem Janti var. Daima yazdığımız bir safkan bu. Krem Janti. E, sürpriz yapabilir. İki benli, Himen, Alak. Bunların hepsi arkadaşlar e, dikkat edilmesi gereken safkanlar. King of İstanbul. E, tabii ki bunlar e, zorlayacaktır ama burada biz e, Mustafa Çiçek'le e, birincilikte biraz arka planda kalmış bu safkanı banko olarak görüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, burada King is Back iki numara bankomuz. Evet, burada sekizinci koşudayız şimdi. Evet, e, handikap on beş ile tekrar beraberiz. Bir evvelki de handikap on altı idi. Ondan evvelki handikap, bir handikap on beşimiz daha vardı. Evet, beşinci koşu handikap on beş. Yine handikap on beş arkadaşlar. Evet, e, handikap on beşte dediğim gibi genelde handikap on beşin fizyonomisi burada ağır kilolu atların daha çok e, geldiğine yönelik tabii ki. Şimdi burada da e, dört ve yukarı Araplar iki bin metre kum piste çıkıyorlar. beş tane safkan var. üç numaralı Batınhan Sinan Özen'le ilk atımız. dört numaralı Eğilce Burak Akçay'la. dokuz numaralı Serden Geçer Onur Yıldız'la ve on iki numaralı Karan Kardeşler Daniel Kaya'yla, son olarak da on üç numaralı Ciğerpare Görkem Özçelik'le. Evet, burada arkadaşlar bu yeterli oluyor. Bize göre yeterli oluyor. Ama tabii ki burada şimdi daha evvel bu Yağmur Kız vardı. Güzeldi, biz bunu oynamıştık, yani vermiştik. Oynamıştık derken e, vermiştik. Yani tabii ki bir numaralı Yalvaçan da yine dediğim gibi ağır kiloya yönelik baktığımız zaman e, dokuz mutlaka yazalım. Bakın elli altı buçuk kilo girmiş buraya. Ee, tabii ki apranti indirimden yararlanan arkadaşlar var. Mesela burada Eğilce'nin çok şansı var arkadaşlar. Handikap koşuda, onu söyleyeyim size. Yani baktığımız zaman e, analitik olarak handikap on beşin fizyonomisine bize iki tane atın çok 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 üst durumda gösteriyor. Yani küçük kuponlarda üç numara Vatınan ve dört numara Eğilce'yi bize işaret ediyor. dokuz, on iki ve on üçte arkasından yazabileceğimiz e, safkanlar oluyor. Bana göre on iki on üç e, biraz sürprizde kalıyor açıkça söylemek gerekirse. Ama geliri var mı? Var. Hatta burada e, bu ekürlerden Cahit Ağa e, her an çok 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 ters bir koşu yapabilir. Ona da dikkat etmek lazım diyoruz. üç, dört, dokuz, on iki, on üç diyoruz. Ve altıyı da e, burada e, size takibe çağırıyoruz arkadaşlar. Evet, e, Kocaeli ile ilgili söyleyeceklerimiz burada sona eriyor. Kocaeli'de e, bugün güzel bir program var, cazip program var. Dediğim gibi e, top sizde, vermiş olduğumuz bilgiler doğrultusunda en doğru şablonları oluşturacağınıza inanıyoruz. Biliyorsunuz bizim şablonlarımızı da izleyebiliyorsunuz. E, burada e, web sitemizden ücretsiz olmanız yeterli. Orada e, hemen hatırlatalım olmazsa size tekrar. Şu şekilde arkadaşlar T C K at yarışları ve yabancı at yarışları olarak baktığımız zaman burada rahatlıkla burada yabancı ve T C K yarışları girdiğiniz zaman görüyorsunuz arkadaşlar, şablonlarımız var. Gün içerisinde geliyor bunlar. Şu an e, değil. Yani A G F oranları e, çıktıktan sonra geliyor. Evet, Kocaeli ile ilgili sözlerimiz burada noktalandırıyoruz arkadaşlar. Herkese bol şans diliyoruz. Bir sonraki yarış gününde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.